Arkadaşlar, Kozyatağı Karavan Parkı'nda çok güzel karavanlar. Bakın bu da yine bir çeki bagajı gibi bir şey ama gerçekten küçük ama birçok malzemeyi taşıyabileceğiniz bir çeki aracı aslında. Bagaj.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıtmak ister misiniz?
Yani tanıtabilirsiniz.
Evet. Burada bir mutfak alanımız var.
Bu bagaj olarak herhalde kullanılıyor, öyle mi? Ha, mutfak alanı.
Burası bir mutfak alanı. Evet.
Oldukça şık.
Burada mutfak tezgahınız var.
Evet.
Açılabiliyor. Ahşap çıkabiliyor.
Çok şık ya.
Burada bir mangal alanınız var. Portatif mangalınız.
Oo, mangal da var.
Mangalınız çıkıyor ve burada olarak yerleşebiliyor. Bu şekilde küçük bir alanınız var.
Çok ideal bu. Çok güzel.
Bu taraftan tanıtayım size. Burada duş alanınız var.
Ha, duş imkanı da var.
Bu duşu, evet.
Elektrikli herhalde. Isıtıcı.
Elektrikli hidrofor pompası var.
Evet. Evet.
Sistemde. Merhaba. Burada kilitli galiba şu anda.
Her yerinden bir sürpriz çıkıyor. Bir sürpriz çıkıyor her yerinden.
Tuvaletimiz var içerisinde.
Öyle mi?
Tuvalet çıkıyor içerisinden. Portatif tuvaletiniz.
Portatif tuvalet.
Buradan sıcak hava çıkışınız var. Çadırı açıldığı zaman çadıra hortumla sıcak hava verebiliyorsunuz.
Ha, çadırı da açılıyor oradan.
Evet. Çadırı buradan açıyoruz.
Üstten.
Yukarı doğru açılıyor.
Evet. Valla fuarın en ilginç aracı herhalde bu.
Isıtıcınız burada. Evet. Hidroforlarınız, servis dolabımız burası.
Webasto mu?
Webasto, Webesten markası. Webasto diye geçiyor yani genellikle ama dizel ısıtıcı.
Tarzı, evet. Evet.
Genel anlamda. Bu taraftan
Webasto ayarında.
kilitli kalmış.
Kitlemişler mi?
Anahtar lazım.
Orası nedir?
Burada da buzdolabınız var.
Her şey var o zaman ya bunda.
45 litre buzdolabınız var. Evet.
Bunu ruhsat da gerekmez buna herhalde.
Hı hı.
Değil mi?
Ruhsat gerekmiyor, sağ olun.
Küçük.
Şu tuvaletleri açalım. Bugün yağmur yağdığı için henüz süpürgeleri açmamışlar. Bir saniye.
O değil herhalde onun anahtarı.
O anahtarı tersi düzü var abi.
Ha, tersmiş. Oo, süper.
Buradan dışarı doğru çıkıyor. Buzdolabımız geliyor.
Buzdolabı. Ha.
Aynı şekilde orası bagaj alanımız küçük.
Şurada da bir şey var.
Yine. Burası da kilitli.
Olsun. Açılmıyorsa. Ufak bir bagaj. O. Yangın söndürücümüz.
Burada işte yangın söndürücümüz, tüpümüz.
Çok güzel ya.
Burası da büyük bagaj alanımız.
Evet.
Komple.
Çadır yukarıda mı? Ha, yukarıdan açılıyor komple.
Evet, çadır yukarısı. Yukarı doğru açılıyor üçgen şeklinde.
Fiyat nedir?
Fatih Bey, fiyatınız neydi en son? 250 bin.
250.
Her şey dahil.
Öbürlerinden daha cazip bence. Evet. Çok güzel. Öbürlerinden daha cazip.
Bu tarafta tuvaleti de göstereyim size.
Ha, onu açamamıştık, evet. Oo.
Buradan portatif tuvaletimiz çıkıyor. Dışarı konuyor. Buraya da bir çadır alanı veriyoruz size açılan.
Açılacağı için evet.
Evet. Oradan onu kullanabiliyorsunuz. Ama taşıma alanı da burası bunun.
Çok güzel.
220 girişimiz var şarj etmek için akülerinizi.
Su deposu?
Su deposu altta 60 litreydi.
Su deposu da var.
55. 55 litre.
Oo, süper.
55 litre 55 deniz var.
Süper. Yok yok yani her şey var.
Her şey var bunda. O şekilde kullanırsınız.
Evet, şeker de var.
MP3 player'imiz var. Şekerimiz var tabii. <laughs>
Evet. <laughs> Çok güzel ya.
Ekstra mutfak bagaj alanınız. Ocağınız.
Ocak var.
Ocağınızı portatif isterseniz burada kullanabilirsiniz. İsterseniz buraya ses sistemimiz var.
Ses sistemi var. Evet.
Burada kullanabilirsiniz.
Çok güzel. Vallahi fuarın en ilgi çekici aracı. Fiyat olarak da cazip. Evet, karavan severleri arkadaşlar tanıtıyorum bugün buraları. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bakın burada yine bir çeki karavanı. İçerisini çekeceğim. Oldukça güzel mutfak, elektrik merkezi, merdiveni. Oldukça güzel. Bu da bakın dıştan çok küçük görünmesine rağmen yukarı doğru açılan çadırı var. Çeki karavanı bunlar. Çok güzel. Bunları çok beğendim. Yani deminki mesela çok konforlu çekilebilir. Hafif güçlü bir araçla çok güzel keyif yapılabilir. Bakın daha güneş enerji paneli var yukarıda. Oldukça güzel. Yani şu motokaravanlardan hiçbir eksiği yok bunların. Ama motokaravan düşünürseniz bakın motokaravanlar da var. Şimdi hepsini tek tek gezeceğim. Abone olmayı unutmayın. Gizli Yerler kanalı ilginç videolarla karşınızda olacak.